Herkese merhaba. Bugün size kamburluğumuzu nasıl düzeltebiliriz? Onunla ilgili çeşitli egzersizler göstereceğim. Yaşla birlikte ya da duruş bozuklukları nedeniyle zamanla kamburlaşmaya başlıyoruz. Bu da bizim hem bedensel sağlığımızı bozuyor hem görüntümüzü bozuyor. Bunları çeşitli egzersizlerle düzeltebiliyoruz. Egzersizleri yapmaya başladıktan belirli bir süre sonra duruşunuzdaki düzelmenin farkına varacaksınız. Bu düzelme yaşımıza, kemik sağlığımıza, beslenmemize, yaptığımız spor türüne göre değişiyor. Bazısı 6 ayda daha dik duruş elde ederken bazısı bir yılda daha dik bir duruş elde edebilir. Kamburluğumuzun nedeni zamanla yanlış duruşlarla veya yaşımızla birlikte ön tarafımızdaki kasların daha kısa hale gelmesi, sırt kaslarımızın da uzamasıdır. Biz egzersizlerle ne yapıyoruz? Sırt kaslarımızı güçlendiriyoruz. O bizi sanki bir lastik varmışçasına geri çekiyor. Buradaki ön tarafımızdaki kasları da esnetiyoruz ki daha rahat dik durabilelim. Göğüs kaslarımızı esnetmek için bir egzersizimiz var. Ellerimizi arkada kenetliyoruz. Geri doğru açıyoruz. Şu şekilde duruyoruz. Göğsümüzü dışarı çıkartıyoruz. Ellerimizi geriyoruz. Ve burada 20-30 saniye bekliyoruz. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kalçamızı düz bir yere dayıyoruz. Omzumuzu da dayıyoruz. Kollarımızı da dayıyoruz. Hiçbirini duvardan ayırmadan yukarı doğru kollarımızı kaldırabildiğimiz kadar kaldırıyoruz, indiriyoruz. Bunu 10 tekrar yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Omuzlarımızın şu şekilde öne düşmesini önlemek ve göğüs kaslarımızı açmak için bir egzersizimiz var. Herhangi bir kapı aralığında durun. Kollarınızı bu şekilde koyun ve göğsünüzü, bedeninizi ileri doğru itin. Orada 20 saniye bekleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sırt kaslarımızı güçlendirmek için bir egzersizimiz var. Ayakta duruyoruz. Kollarımızı bu şekilde yapıyoruz. Göğsümüzü dışarı çıkartıyoruz ve kürek kemiklerini birbirine yanaştırıyoruz. Orada 10 saniye kadar bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sırt kaslarımızı güçlendirmek ve göğüs kaslarımızı esnetmek için bir egzersizimiz var. Düz bir duvara dayanıyoruz. Düz bir yere. Bedenimizi dayıyoruz. Sol kolumuzu kaldırıyoruz. Bedenimizi de kaldırıyoruz. Geri koyuyoruz. Sonra sağ kolumuzu kaldırıyoruz. Geri koyuyoruz. Bunu 5 kez yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Sırt kaslarımızı güçlendirmek ve göğüs kaslarımızı açmak için bir egzersizimiz var. Elimize herhangi bir top veya herhangi bir ağırlık alıyoruz. Onu sola doğru götürürken iki elimizle birlikte tutarak sola doğru götürürken sol ayağımızı da ileri doğru uzatıyoruz. Orada 5'e kadar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu 5 tekrar yapıyoruz. Tekrar. 1, 2, 3, 4, 5. 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer yöne yapalım. Şöyle sağa doğru götürelim. Sağ ayağımızı da bu tarafa yapalım.
1, 2, 3, 4, 5. Tekrar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şu bölümdeki kası esnetmek için bir egzersizimiz var. Kolumuzu herhangi bir yüksekliğe koyuyoruz. Sırtımızı duvara dayamıyoruz. Sağ ayağımız önde, sol ayağımız geride. Sola doğru dönüyoruz. Buranın esnediğini hissedelim. Orada 10'a kadar bekleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 tekrar yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sol kolumuzu herhangi bir yüksekliğe koyuyoruz. Sırtımızı duvara dayamıyoruz. Sol ayağımız önde, sağ ayağımız geride. Sağa doğru dönüyoruz ve şuradaki kasın esnemesini sağlıyoruz. 10'a kadar bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Üçüncü yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Düz bir yere dayanıyoruz. Sırtımızı dayıyoruz, kalçamızı dayıyoruz, kollarımızı bu şekilde 90 derecelik yapıyoruz. Kollarımızı bir aşağı indiriyoruz, indirebildiğimiz kadar tekrar yukarı kaldırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Sırt kaslarını güçlendirmek için bir egzersizimiz var. Elimize esneyen bir bant alıyoruz. Terabant. Benim evde terabant vardı. Siz kalın esneyen herhangi bir şey alabilirsiniz. Bunu omuz genişliğimizden daha fazla olacak şekilde ellerimizle tutuyoruz. Arkaya götürüyoruz. Göğsümüzü dışarı çıkartıyoruz ve kolumuzu esnetiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer yöne yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Herhangi bir terabantı alıyoruz. Ayaklarımızın altından geçiriyoruz. Ve bunu çekerken göğsümüzü dışarı çıkartıyoruz. Bu egzersiz bizim sırt kaslarımızı güçlendiren bir egzersiz. 10 kez tekrarlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.